Herkese selamlar. Evet, çalışmalara yılmadan devam ediyoruz. İki polinom sorusu var. Orijinal yayınlarından aldık. İkisi de ÖSYM tarzı, ÖSYM'de çıkabilecek tarzda sorular. Birinci soru şöyle. Tabii ki ilk önce kendiniz yapmaya çalışın. Ben başlamadan kendinizi bir deneyin. Baş katsayısı 2 olan 3. dereceden Px polinomunun sıfırları, sıfırları demek kökleri, birbirinden farklı M, N ve K'dır. M, N, K birer pozitif tam sayı ve P1 eşittir eksi 16 olduğuna göre P6 değeri kaçtır? İlk önce bu 3. dereceden polinomu bir oluşturalım. Baş katsayısı 2. Şöyle yazalım. Px 2 çarpı kökler M, N, K. 3 tane kök 3. dereceden x eksi m, m yazınca 0 oluyor değil mi? X eksi n bunlar sıfırları ve x eksi k. Polinom bu şekilde. Bana sorduğu P6 polinomu. X yerine 6 yazacağım. Fakat m ve n ve k'lar neler? M, N, K birer pozitif tam sayı. İlk önce şu ipucunu kullanalım. P1 eşittir eksi 16'ymış. X yerine 1 yazınca bu neye eşit? Eksi 16'ya. Yani 2 çarpı 1 eksi m çarpı 1 eksi n çarpı 1 eksi k eşittir eksi 16. Her iki tarafı 2'ye bölelim. 1 eksi m çarpı 1 eksi n çarpı 1 eksi k eşittir eksi 8. Eksi 16 ile 2 sadeleşti. Bakın M, N, K'lar birer pozitif tam sayı. M, N, K'lar pozitifse bu tam sayı ise bu 3 çarpan tam sayı olmak zorunda. 3 tane tam sayı çarpanı eksi 8 edecek. Bunlar neler olabilir? 1, 2, 4 çarpanları başka var mı? Eksi 8 eden ve M, N, K birbirinden farklı olduğu için bu 1 eksi M, 1 eksi N ve 1 eksi K'lar da birbirinden farklı olur. Tabii ki işaretler önemli. Eksi 16 olması için ne olması lazım? İkisinin pozitif, birinin negatif veya üçünün de negatif olması lazım. O zaman diyelim ki bu 1 olsun, bu 2 olsun, bu da eksi 4 olsun. Veya bu eksi 4, bu 1, bu 2 veya bu eksi 1 önemli değil. Bakın M, N, K'ların hangisinin hangi değeri aldığı önemli değil. Birbirinden farklı değerler. O bir problem oluşturmaz bize. 1 eksi m'nin 1 olabilmesi için m'nin ne olması lazım? 0. 1 eksi 0, 1. Oysa ki M, N, K birer pozitif tam sayı. Demek ki bu şekilde ikisi pozitif, biri negatif olmuyor.
O zaman üçü de negatif olacak. O zaman üçü de bu eksi 1 olsun, bu eksi 2 olsun, bu da eksi 4. Üçünün çarpımı eksi 8. 1 eksi m'nin eksi 1 olabilmesi için m'nin ne olması lazım? M eşittir 2. 1 eksi n'nin eksi 2 olabilmesi için n'nin 3 olması gerekir. 1 eksi k'nın eksi 4 olabilmesi için de k'nın ne olması gerekir? 5. 1 eksi 3 eksi 2, 1 eksi 2 eksi 1 ve 1 eksi 5 eksi 4. MNK'yı bulduk. Biz Px polinomunu bulmuş olduk artık. İşin süslemesi P6'yı soruyor. Şuraya yazayım Px polinomunu. Px polinomu neydi? 2 çarpı x eksi m, m2 idi. X eksi 2 çarpı x eksi 3, n3 bulduk. Ve x eksi k yani k 5'ti. X eksi 5. X yerine 6 yazalım. Ne çıkacak? 6 yazdığımda 6 eksi 2 4 çarpı 3 çarpı 6 eksi 5. 1 4 çarpı 3 12. Bir de şurada 2 çarpanı var başka sayısı. 24 olarak bulurum P6'yı. Cevap Bolvadin. Şimdi ikinci soruya bakalım. Evet, ikinci soru şöyle. A eşittir 0, 1, 2 kümesi veriliyor. Dördüncü dereceden bir Px polinomunun katsayıları yukarıda verilen A kümesinin elemanları en az birer kez kullanılarak oluşturulmaktadır. Tüm oluşturulan Px polinomları için P-2'nin en büyük ve en küçük değerlerinin toplamı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi dördüncü dereceden bir polinom katsayıları 0, 1, 2'yi en az birer kez kullanarak oluşturacağım. Dördüncü dereceden polinomu yazalım. Kök önemli değil. O zaman şu tarzda yazalım biz bu polinomu. Px dördüncü dereceden ax üzeri 4, bx küp artı cx kare artı dx artı e. İşte sana dördüncü dereceden bir polinom. İşte bu a, b, c, d ve e'ler bu kümeden alınarak oluşturulacak katsayılar. En az bir tanesini en az birer kez kullanacağız. Kullanmayacağımız bir eleman olmayacak. Bakın neyden bahsediyor? P-2'nin en büyük ve en küçük değerinden. Eksi 2 negatif bir sayı. X yerine eksi 2 yazacağım. Eksi 2'nin çift kuvvetleri pozitif, eksi 2'nin tek kuvvetleri negatif. O zaman şurada x küp, dx gibi, bx küp gibi tek dereceli terimler var. Ben bunların yerine eksi 2 yazıp kuvvetlerini aldığımda yine negatif değerler bulurum. Ne olmuş olur? Küçülmüş olur. Değeri biraz küçülmüş olur. Bunlardan kurtulmak için ben bu b ve d yerine 0 yazsam şu katsayıları yerine.
O zaman bunlardan kurtulmuş olurum. X üzeri 4, x kare ve sabit sayı. Bunlar çift kuvvetler. Eksi 2'yi yazdığım vakit çift kuvvetleri pozitif olacak ve en büyük değerini bulabileceğim. Şimdi katsayıları ne olacak? 0'ı kullandım. 2 ve 1'i kullanacağım. X üzeri 4 ve x kare var. Bunlar daha da büyütecek polinomu. Değerini eksi 2 yazdığımda o zaman x üzeri 4'ün katsayısı ne olsun? 2. 2'yi kullandım. Bir daha kullanabilir miyim? Kullanabilirim. 2. Sabit yerine de 2 kullanabilir miyim? Kullanamam. Çünkü henüz 1'i kullanmadık. O zaman sabit de 1 olsun. O zaman x yerine eksi 2 yazıp şunu bir hesaplayalım. En büyük değeri ne acaba? Eksi 2 yazdım. Eksi 2'nin dördüncü kuvveti 16. Katsayısı 2, 2 ile çarp 32. Burası 0'dı. Eksi 2'nin karesi 4. 2 ile çarp 8. 0'dı ve 1. Ne oldu? 32 artı 8, 40, 41. En büyük değeri 41. Şimdi gelelim en küçük değerine. Şunları sileyim. Katsayılar değişecek. Şimdi tam tersini düşünün. Yani küçülecek ya, o zaman tek kuvvetler kalsın. Çift kuvvetler, eksi 2'nin çift kuvvetleri pozitif olduğu için büyüyordu polinomun değeri. O zaman o çift kuvvetleri yok edelim. Çift kuvvetlerinin katsayısı 0 olsun. X üzeri 4'ün katsayısı 0 yazarsam ben ne olur? X üzeri 4 yok olmuş olur. O zaman bu dördüncü dereceden bir polinom olmaz. O zaman x üzeri 4'ü yok edemem. Dördüncü dereceden polinom olacak çünkü. O zaman en küçük ne yazabilirim ben bu katsayıyı 0 değil de 1 yazarım. Buradaki püf noktasına dikkat edin. X küp kalacak. X kare yok olacak. Buna 0 yazdım. Sabite de 0 yazalım. Tamam, sabit sayımız gitti. X kareli terim gitti. X üzeri 4 terim kaldı çünkü dördüncü dereceden bir polinom. Diğerlerine ne yazacağım? Artık katsayılarına 2 yazabilir miyim? Daha da küçülsün. Eksi 2'nin küpünü alacağım. Eksi 2, 2 ile çarpacağım. Bunları bir hesaplayalım. X yerine eksi 2 yazdım. Eksi 2'nin dördüncü kuvveti 16. 1 ile çarp 16. Eksi 2'nin üçüncü kuvveti eksi 8. 2 ile çarp eksi 16. Burası 0. X yerine eksi 2 yazdım. Eksi 2 ile 2'yi çarp eksi 4. 16 eksi 16 0. Eksi 4. O zaman p eksi 2'nin en küçük değeri de eksi 4 olarak bulunur. Bunların toplamını soruyor. 41 eksi 4 37 olarak bulunur. Cevap Eskişehir.
Eskişehir'de okumak isteyenler var mı? Tam bir öğrenci memleketi. Ben de Eskişehir'de okumuştum. Zamanında güzel bir şehirdir. Evet, umarım faydası olmuştur. Dediğim gibi videonun başında yılmadan çalışmalara devam ediyoruz. Pes etmek yok. Hala TYT denemelerine başlamayanlar varsa TYT denemelerine başlayacaklar. AYT konu çalışmalarına başlamayan varsa TYT çalışmalarına paralel olarak AYT'ye hemen başlayacaklar. 12. sınıfta olanlar zaten logaritmayı bitirdi, dizileri bitirdi. Trigonometri, limit, türev, integral diye gidecekler. Aman geç kalmayın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.